İzmit Belediyesi Alzheimer hastalarının sosyal yaşama uyumunu artırmak ve bakımları konusunda yakınlarına destek olmak için Alzheimer Yaşam Evi'ni açtı. Kocaeli Üniversitesi'nin de destek verdiği merkezde hastalar hem tedavi oluyor hem de sosyalleşip iyi vakit geçiriyor.
Yolladığım çoraplar ayağına oldu mu mendil eline.
Alzheimer hastaları her gün evlerinden alınıyor, merkezde sosyalleşip tedavi oluyor.
Gel el sallayalım. El sallayalım hadi.
İzmit Belediyesi'nin açtığı Alzheimer Yaşam Evi, Alzheimer hastalarına ve ailelerine destek oluyor.
Onlar burada olmaktan, arkadaş edinmekten, değişik aktiviteler yapmaktan, kültür gezilerinden tutun da işte motor becerilerinin geliştirilmesine kadar, hafızalarının daha diri tutulmasına kadar çok ciddi olarak burada uzmanlar eşliğinde, özellikle uzmanlarla çalışıyoruz burada.
Neler yapıyorsun?
Her iş yapıyoruz burada.
Evet.
Oyun oynuyoruz, şarkı söylüyoruz. Yani mutluyuz burada.
Çok mutluyuz. Herkes beğeniyor. Çok güzel oluyor. Evet, hep beraber.
Yaşam evinde yaşlıların yaşam kalitesini artırmaya yönelik aktivite alanları bulunuyor. Hastalar zihinsel egzersiz odası, spor alanı, müzik, resim gibi sanatsal aktivite alanlarında vakit geçirebiliyor. Hasta yakınları merkezde tedavi olmak için telefonla, internetle ya da yüz yüze başvuruda bulunabiliyor. Başvurular Kocaeli Üniversitesi Tıp Fakültesi Nöroloji Anabilim Dalı'na yönlendiriliyor. Uygunluk raporu alınmasıyla hastalar merkeze kabul ediliyor. Alzheimer Yaşam Evi'nde günde 16 kişiye hizmet veriliyor. Sosyal hizmet uzmanı, hemşire ve yaşlı bakım teknikeri hastalığın etkilerini azaltmak için yaşlılara ücretsiz destek veriyor.
Gündemden gelişmeleri aktardık. Şimdilik hoşçakalın.